Şunu şuradan sarvana ayıralım.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Sarvasa.
Bugün de dolapta biraz et varmış.
Anlarsın sen.
Sarvarını yiyemeyiz dur.
Annem çıkarttı. Evin önünde şöyle. Şükürler annemle salata yapıyor. İnşallah bir mangal yapalım diyoruz.
Kedi yatır.
Kedimize verir dur.
Zaten evlerdeyiz. Bir yere gittiğimiz yok. Evet.
At kışın atı kız.
Atma dur kız.
Bilsin versin. <laughs>
Aklıma geliver benim de soğanlarını. Domates doğramışım.
Ha, iyi o salatanın. Yeşil soğan da var.
Ben bu böyle şeyi seviyorum.
Ha iyi keyiflenmi? Ha kami. Ha kızım. Bugün yattık özürcüz inşallah.
Evet.
Hadi veriyorsun işte.
Mezarlıkları gümüş ettim. Ya kızın başında ağladım.
Hey etmiş. Anladın mı?
Izgara nerede ne?
Allah sana bilmiyor Erkan ben.
Izgara yok ama unuttum.
Eee. Ne bu maşallah. <laughs>
Annem ince ince yapıyor.
Çağrı karım bu işi göre yapar.
Güler Hanım salata yapıyor orada. Mangala bakayım ben de. Mangal yanıyor mu? Oh, tutuşmuş o da. Közde tutuşmuş. Limon. Ve de kızım sansar.
Amerikan.
Tamam salata. Evet, Güler Hanım'ın salatası tamam. Annem de etleri koydu arkadaşlar. Masaya dizdi, ince ince yaptı. Evet arkadaşlar, annem
Bunu seviyor ya.
Tuzladım.
etleri tuzladı, biberledi.
Biberledim, tuzlayıverdim.
Gördüğünüz gibi.
Kızım çöreğe ne ediyorsun ha kızım? Ha ha bak.
Terek, terek be.
Dondurucunun üstünde terek yok poşette.
E, çörek de götür yersen.
Kız işte kızım o.
Arkadaşlar semaver de yaktım şöyle.
Çargının yanında kız çargıların yanında.
Biraz daha köz koydum.
Poşette orada bak. Ayşem çıkartmadı kızım.
Izgarayı da soğanla güzel şey yaptık, yıkadık.
Olmuyor Erkan.
Oluyor oluyor yani.
Yanarsın yanar.
Semaver çay kaynayacak. Güle gele gel çayı da götür belki.
Bir de çay koydu çay. İyi bırak, iyi bırak. Çok.
Hmm.
Kızım sizin karnınız doydu bak. Çatlayacağım limon.
Bu yolda ne Erkan?
Koy koy fark etmez.
He?
Koy koy. Ortalama koy da şöyle. Arkadaş Halde'ye telefon ettim yazma abla. Halde'nin misafir varmış. Gelemiyorum dedi. Siz de bir gün afiyet olsun dedi. Ha, yeter mi ha? Koymuş şurada.
Alın iki kişi yanına.
İki yanını almaz.
Erkan iyi ki boş ver.
Bir kere ederim bakalım ben de.
Bir tane yapalım.
Az edelim de şey.
Ha şey yapmasın.
Otur şuraya sen de oğlum ayakta dur. Onlardan duramıyorum ayakta. Hiç şeyim yok.
Çay demeden çay kaynıyor.
Kattım, kattım, kattım.
Şu
O da kattım.
Hı.
Ben kalsın
Ha, iyi oldu be. Biraz şey. Horun önünde olduğu için arkadaşlar şey yapıyor. Rüzgar gelmiyor. Ha. Ben şöyle bir yel, yelpaze yapayım.
Ediyorum.
Sen yap burayı, elim kar oluyor. Çay kaynıyor.
Hayır, hadi.
Çay kaynadı herhalde. Bakalım. Yok daha kaynamadı. Şimdi kaynar. Ben çayı azaltmışım Güler.
Doldurdum.
<laughs> Evet arkadaşlar çayımız kaynadı.
Elini bekliyor beni.
Ha. Suyumuz kaynadı pardon.
Gel git kaçağı gari. Gel kızım gel.
Etimiz de pişiyor. Arkadaşlar çoktan beri yapmadık yani bunu belki de bir sene oldu Güler.
Gel Erkan.
Yapın.
Kurban da yapma.
Kurbanı da doğru yapmadık yani. Bu ikinci oluyor. Demlem demlem ha çayı. Et bir şey hemen bakalım. Oh. Ağır ağır sesi. Çaya bak kaynıyor.
Nasıl çıkıyor bak bak bak.
Burada yol işte. Hem evi ona, evi ona duman gelmiyor bu.
Ha.
Burada yol hem de. Şimdi evi ona destek burada dumandan kalmıyor. Ama bacadan çekiye gidiyor.
Otur tamam çıktı şurada demin.
Ya boğuldu.
Rüzgar huu diyor ayağından da bu ya. Şu bir kıymayı kavurana kadar.
Ya.
Pek bir şey yok. Bir şey koyuverdim bir kıyma. Milletten.
Geri belki.
Kim?
Adamın biri.
Aldayı mı?
Ha.
Yumurtlama ne eder canım?
Aldayı misafir var diye ya.
Dur. Tutma bizim zaman yok.
Gider o çok bilmem.
Şimdi iki kişi daha gitti yukarı.
Alırız pazardan ne?
Ha tamam tamam.
O yüzden gelemem dedi. Çayımız da tamam arkadaşlar. Biraz bu su sökeyim lan. Şey ver. Sürahi ver. O temiz.
Yoğurur bacarı, kavurur yeri, neyse girer ekmeği.
Elif yıkatma. Hı. Etimiz de alır. Dur.
Ne yapar?
Bismillah. Şuradan bir takviye yapayım.
Sağlık olsun, her şeyden.
Şimdi şu ortadan açılsın.
Atlar, şeylerden gerek buraya. Kolayla temiz ondan,
Ha, bırak. Ha, doldu mu?
Ayaklı bacakların kırıldı lan. Dur doldu gel şöyle.
Duran'a geliyorum da.
Ayaklı bacakların kırıldı. Çok doldurma Serkan'ına.
Yoruldum Allah'ım da. Valla ağzına da doldum ana.
Niye ağzına dolduruyorsun oğlum?
İçeriz boş ver. Niye dedim gel.
İstemiyorsan yazık.
Ha.
Etmeli.
Ey, yazı doldu hep. Tamam.
İki mandal takmalı aşağıda sönükleri koyalım.
Esas dana pazarına gideceğim. Ekmek yapma.
<laughs>
Yazın gideriz yazın oruç çıkınca. Oruçları tutalım ölmüşsek.
İnşallah.
Ana pazarına gidelim diyor.
Şu ortalık düzelsin inşallah gideriz Allah'ın.
Ha, alırız gideriz iki okka.
Ha ne var?
İki paket kanat.
Tamam. Kanat.
Yürürüz geliriz.
Kanat var mıydı ha?
O da buz.
Boz mu?
Buz.
İyiymiş.
İyiymiş diyor. Çıkarınca da ne edeceğim bunu deviriyor.
<laughs> Yok mangal yapar böyle oldu.
Ben ondan da yaparız işte. Kanat da var, ötekinden de var, ötekinden de. Koy şunu, koy üstüne koy üstüne. Dur gel, kollarımı yakıyorsun.
Ortaya koy ortaya. Ortalak o da. Bizim mantuz.
İyi mi öyle?
Ha bir tek şey kenara koy ha. Ha bir de şuraya koy.
Yetiyor mu?
Tamam yeter. Artık koy.
Tamam, ver.
Şey oluyor kenara bir şey yeteyeni pişmeye çiğ gibi kalıyor.
Ha, şey, şey etmiyor ki baksa, erişmiyor.
Ya.
Şu şey olmuş, kırmalı ne Erkan orada?
Onu bir şeyle yaparız bakalım.
E? Tık Erkan. Tık tık. Kurutmuş ulan Erkan lan.
He.
Kurutmuş ulan. Tıkın kız tıkın yiyin.
Bir de kova. <laughs>
İyi, iyi.
Yiyin tıkın yiyin. Soğumasın bu soğuyunca yenmez.
Hmm.
Şuraya katayım.
Tabak koysa. Tabak koy bak. Salata yapalım. Onu şimdi. Heh. Şimdi şöyle. Hmm.
Direkt gibi.
Etin yüzü kızarsa eti ya.
Ne? Şöyle ikimiz bölüşelim şunu.
Bugün de böyle olsun. Eymen'in Elif kaseti iyiydi ama.
Kaseye gel.
Hı.
Mühim.
Hı. Düşmedim mübarek. <laughs> Şöyle yiyeceğiz arkadaşlar bunu biz böyle yapıyoruz, seviyoruz. Hı.
Çok kurtma bak.
Ha. Götüreyim bak. Epey şey etti. Hani? Asla kı. Kurumasın kı.
Yapılma böyle öyle.
Ha, kuruyunca da şey olmuyor. Etin yüzü bir şey yeter.
Kızım sen elini sürme. Yakardır.
Ha, suyu gidiyor kuruyor.
Kağıda.
Ne oğlum? Ha.
Öyle oldu işte.
Ben de kalma.
Bunu şeye de koyalım, ben şey diyorum de.
Ha.
Koy ver koy. Niye kızım soğuk lan ne? Soğuk lan.
Ha. Hı. Bak böyle olmuş ha.
Kurutmuşum ötekini.
Hı. Bak bak geldi gel be. Gel oğlum gel. Bak bak gel be. Kızma. Trek vereyim mi? Trek bana yeme. Ha.
Ama sana bak. Ama sana bak.
Melih bak.
Hı.
Kalıp. O şey gitmemiştir değil mi?
Hı. Hı. Kızım yuduydum ayetleri yiyeyim. Çiğne çiğne yut kızım, çiğne çiğne öyle olmaz. Sok ağzına çok.
Ha.
Hı. Kötü bu.
Gev gev de yut yarım gev gev de yut. Ağzında tutma.
Bunlar kötü bu ağzına.
Tuz kattık mı lan şunlara?
Bilmiyorum ki katarım ben. Katmadık herhalde ne.
Ne bileyim ben vallahi ben unuttum herhalde.
Okey.
Parası yokmuş, ekmeğine geliyor.
Evet, Latif.
Salata açık havada terekmene iyi gidiyor ha.
Tabii terekmeğine gider.
Ha kızma kızma.
Rahmetli Halim ablam hadi gelin. Terekmek, lütfen salata yemeğe.
İyi oluyor bandır bandır oynuyor şöyle hani.
Öyle oluyor.
Gel be Eymen. Gel oğlum gel.
Değil mi? Ekmek yiyor mu? Ne çörek değil mi?
Terekmek ister bular.
Çörek ekmek yeme, me, me, me.
Rahmetlik Mehmet'im vardı.
Ben konuşarak gidiyorum.
Salata etti mi bize
Çörek men, çöreğine salata ye.
Şerif ekmeği yollardı bize değil mi? Şerif ekmeği yollardı aşağıya. Mehmet'im, Mehmet'im, Kara Mehmet, rahmetli.
Bilmiyor canım.
Baba.
Hayır.
Deminden beri şu kedi yedi.
İki medelim Erkan.
Limondan şuna bırakmadı.
İyi.
Şu kalıyor.
İki tane bana sonra tek yaparım bak.
Alayım mı şunu?
Al al.
Dur.
Hah. Rahat bitsin ha.
Baba.
Dur.
Limonu da versene. Tarçın da ver. Şu, şuna verme. O yedi.
Kızım verdik kızım ona bizden fazla yediler kızım. Ona bizden fazla yediler yavrum.
Ha. O tepemizde kedi var da.
Vallahi zor oluyor. Hah.
Var sana.
Anam. Anam ana.
Hı, parmağına geldi. O da geldi. Çabuk oldu mu?
Uzak bir yere gitme bana. Yakındayız. Ha kızım ha kızım ha. Yudu yudu kızım yudu yudu.
Yenge kızım şuna bak yenge. Yerkan bir yandan atla edecek hemen oğlum.
Yiyorum yiyorum.
İlan bir yandan ye.
<laughs> Arkadaşlar salata bitti. Güler domatesle salata etti. Yetmedi.
Buraya.
Baba bir tane kaldı. Ondan sonra gidebilir miyiz evlerine?
Hı hı.
Ye oğlum Emin.
Yok be.
Emin çok dedim var ya. Hasta olsun bir kere de.
O zaman nerede yapalım salatayı?
Az yaparsın. Yeter gari. Bir soğan doğra. Yeşil soğanı aldım yapmış. Öyle ulan. Allah.
At onun kafalarını.
Baba onun kafaları mı?
Emin bak çay içmiyor mu?
Baba çay içmiyor mu? İçi içi. Elini yıkamaya gitti. Gel oğlum gel be oğlum gel be. Gel be yarım gel be.
Baba limondan da et versene.
Baksana pamuk gibi demek gel be bu. Vallahi pamuk gibi gel be. Efe oldu gel oğlum gel be.
Baba limonda et verelim mi?
Vallahi kızım onu çatladılar kızım.
Hadi lan.
Benden çok güzel.
Oldu lan.
Baba bu son.
Hı hı.
Çıkmış mı bu?
Oo.
Hı.
Bir de iri oldu değil mi?
İyi bir şey olmaz. Direkt mesela baş. Bir şey olmaz. Hı. Çay da kaynıyor.
Babama gel.
Geldi mi oğlum? Hele şükür gel oğlum. Hasta ettiler gel be. Pamuk gibi pamuk gibi gel be. Hı. Hı. O da pişti. Gel be şuraya yana şuraya gel oğlum ya. Tabağını koy vermez.
<laughs>
Hadi et. Benim oğlum et sever. Ha?
Şu iki şeyi de koyuvereyim de.
Koy koy.
Yok gayrı zaten.
Eymen yürü onlar değil mi oğlum?
İsteseniz de yok gayrı ha.
<laughs> Yok diye kaybetmiş gari hemen. Tuz attım bana.
Dur atıver dur.
Yeter bir yerine tıkın.
Oraya gidelim.
<laughs> Aa, benim o. Anam küçük küçük tatlı var hemen. Hadi oğlum hadi tatlı tatlı.
Hemen bunları bitirince evde mi gidiyoruz?
Allah'ım işte Allah'ım orada epey çıktı çay içecek hadi.
Hı.
Hmm, suyu da oğlum çiğ içine. Hmm.
Elif ye kızım ye ye. Kızım hiç yetmemiş şimdi. Yememiş, yememiş kımaz yıl değil bize.
Vallahi ya.
Ya yarım hiç yedirmemiş uşaklara değil. Küçükten bakmamışlar değil bize.
Baba.
Öyle değil valla.
Koyduğumuz yerlerde.
Aslında babaannesi küçük küçük ediverir benim oğluma ha. Hmm, pek güzel oldu, pek güzel oldu.
Soğuyor yiyin kalmasın hadi.
Hadi güler güler yiyin.
Soğuyor kalmasın.
Kedilere bak, saat birden çok yer.
Bitti.
Ee?
Baba
Kediler birden çok yer.
Kediler daha çok dedi.
benimki bitti. Baba benimkiler bitti ama karnım doydum.
Hadi birden çok
Elini yıka bak.
Çocuk Serkan bu.
Sağlara
Ha?
Baba.
sarma.
Buraya mı gelmişler?
Aa.
Baba o ne?
O yedir oğlum verdik onlara. Bunun sağları vardı, derisi vardı. Ayırınca verdik.
Baktık buna, su gibi kanları.
Hadi lan yakın soğuyor.
Sonra bana.
Kanlara bassak tömbek gibi oldu kızlarım.
Ha, benim oğlum da içsin de.
Arkadaşlar. Yatın.
Ha.
Ha. Aferin çocuk.
Yemeği demesin de benim oğlanıma değil mi oğlum? Hı.
Aferin çocuklarım.
Salata mı yiyeceksin oğlum?
Hı.
Salata yiyecek ana.
Hı. Oğlum da.
Yapalım şey hemen marul soğan, yeşil soğandan yeni bir.
Bakın.
Ha. Hadi benim oğluma. Hadi bu soğan bitti hadi.
Hala ev olmuş hadi.
Ha.
Baba hani bu bitince gidecek miyiz Alde'ye?
Gideceğiz kızım.
Yuppi. Hadi.
Çay, çay içeceğiz kızım çay.
Ha orada
Ha böyle.
Ha.
mı?
Bu da bu.
Hmm.
Burada oğlum burada. Çayımız var. Bir demlik çay demedim. Basar.
Ha.
Halde misafiri varmış. O yüzden şimdi dur. O gelemedi buraya. O da yiyecekti. Evet arkadaşlar. Doydum oğlum. Daha çatlamadı la. Daha bir şey olmadı oğlum. Hadi bak karnımız doydu elhamdülillah. Allah'ıma çok şükür.
Hadi.
Heh.
İçine koy.
Çayımız da kaynıyor. Ha. Kur kur kaynıyor.
Baba, et hala duruyor karnında.
Ha. Heh.
Baba, karnında et duruyor.
Arkadaşlar.
Baba yedi.
Dur ayağa. Yedin mi oğlum?
Ekmeğini
Şunları bir oğlum hadi.
Baba, galiba karnı doymuş.
En çok ben yedim herhalde.
Baba, baba şöyle.
<laughs> Tamam gel.
Elif çay içiyor musun kızım sen? Hemen içendir ulan. Bardakları.
Hayatı bırakmışsın Erkan.
Çok demedim ona olmuş. Pardon.
Al şunu Eymen'e.
Hakikaten koşuruyor Erkan. Öteler attım derim.
Çaylar çok olmuş. Güler Hanım çayı az atmış.
İki kaşık attım.
Az atmış arkadaşım bu değil.
Şey, iriden katmamış, iriden.
Ha, kaçak çaydan mı? Ne? Şunda. Bu kimiydi, Elif mi?
Elif'in Eymen'e al.
Baba.
Ufak bir kaza geçiriyor arkadaşlar.
Annem.
Çaylarımızı içelim.
Al böyle.
Hı.
Kağıdımızı içelim, işimizi görelim. Buyurun da çay yapalım.
Ne yapıyor?
<laughs> Çünkü
<laughs>
Çikolata.
Tacını tak kızım böyle tacını. Tacını tak gözlerimin bak koca tac alırdım ben sana. Küçük de değil.
Hı hı.
Ha.
Ben yaptım onu.
İyi saatler olsun. Şeker veriyorum. Oğlum motoru tamir ediyor mu? Çaylar Güler Hanım'dan ha. Demin ben doldum.
Bir de bana koy kulağa. Açıktı.
Sana demli koyuvereceğim.
Demli gibi koyuyorduk.
Ben çay yedim.
Ha oğlum çayın burada gel.
Tamam.
Çayın soğudu gelmez saat ana.
Soğuyor gel.
Baba bu ne?
Eymen.
Baba diğer telefonun orada mı?
Ha kızım. Bizim odada yavrum. Annen odasında.
Baba. Baba bu ne?
Ha ha tamam.
Baba bu ne?
O mu ip bağlamışlar yavrum.
Hı.
Hmm.
Bunu açınca ne oluyor?
Uzaya gidiyor kızım.
Of.
<laughs> Evet Güler Hanım nasılsın? Yedi güçlü elhamdülillah, Allah'ım çok şükür. Anne en son kurban da yaptırdık değil mi mangal?
Baba bu ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki bir kere ne ettik herhalde biz.
Bir kere oldu.
Onun da misafire neye geldi, bir şöyle geldi.
Ha ha İstanbul'dan değil mi?
Baba.
Ha, onunla yedi. Bir de mandala, mangala demedik.
Babacığım.
Etmedi etmedi.
O evde ne şey ettik,
Babacığım bu ne işe yarıyor?
Dedim ya kızım uzaya gidiyor.
kızarttık bizi.
Ha, uzaya.
Evde ne ettik yedik.
<laughs>
Kızarttık yedik tavadan ayıp.
Bu ikinci bir sene oldu. Arkadaşlar vallahi.
Gari bir de Ramazan çıkınca derize yürüyüz vurduk.
İnşallah. Alda'ya çağırdık. Misafirler varmış. Cengiz abimiz. Misafir varmış. Köpekle diye.
Kapıyı kırıyorlar koyalım.
Ha oğlum oğlum araba tamir ediyor mu? Ah benim oğlum. Ah oyun oynar benim oğlum.
Ha bu ustalı lan.
Olacağım usta oğlum.
Anam neydi bu çirkini mi ben?
<laughs>
Hı, diyesiye geliyor sarılıyor bana.
Ha.
Ağlıyorsun diye.
Öttü mü kızım?
Uzaya mı gidiyorum buna basınca?
Bak kızım. Şuraya basınca uzaya gidiyormuş. Ama artık gitmiyormuş.
Ha. Ha, internet yok.
Bak geldi.
Geldi mi?
Video yüklüyorum ha kızım şimdi bakayım. Şimdi ışıkları kapattık ya. Kapattık ya.
Çayınızı için hadi ya.
Sen ışıkları
Çayınızı için hadi.
Bak.
kapattığın için mi internetimiz yoktu?
Baba. Bak yedi gigabayt, on bir gigabaytlık video üç günde yükleniyor arkadaşlar.
Baba! Baba! Baba!
<laughs> Allah. Hey oğlum.
Baba! Baba böyle iteleme.
Çıkmış mı oğlum? Ne çıkmış? Limon gel.
Onu mu çıkartmaya çalışıyorum?
Çatlıyorum baksana karnına. Benden çok yedin gel. Gel.
İnteliyor.
Hı. Tut kızım tut.
Baba!
Ne böyle kahve.
Ver.
Baba!
Ver. Gel ver.
Söyle böyle ol.
Eymen'ikiler de gel ver. Limonun karnına bak.
Evet.
Bebek. Bebekleri düşünün bebekleri.
Dur baba.
<laughs>
Ay baba ağzında yemek varken konuşamıyor ya.
Ha.
Marttaki ne kızım?
Ha.
Baba bu ne?
Motor mu yavrum? Oyna oğlum.
Baba bak Eymen şu ipi yapmaya çalışıyor ama yapamadı.
Arkadaşlar bugünkü vlogumuzun da burada sonuna geliyoruz. Aşağıda ailecek bir mangal yapalım dedik.
Görüşürüz.
Ha, annem eline sağlık, benim elime, gülerim eline sağlık. Yedik içtik elhamdülillah.
Yedik koştuk.
Ha, ha, gördüğünüz gibi çayımızı da içiyoruz şimdi.
Allah'ımıza şükrediyoruz.
Ben buradan Alday'ın tepeye çıkacağım.
Baba.
Bakayım Alday çağırıyor. Onu da çağırdık. Misafir varmış bir bakalım. O aradan inşallah çekimlerimize kaldığımız yerine devam ederiz.
Bak Erkan yeni demlenmiş bak.
Ha?
Görüşürüz.
Hı? Yeni mi demlenmiş?
Baba gidiyoruz.
İçin işte.
Hadi
Anamına otur için ya.
Ben yok ben.
Baba.
Bir demlik çay var.
Baba masa yeter.
Yetiyor zaten. Yetiyor.
Hadi gidelim biz de hadi. Dur.
Al baba eşyalarını.
Evet Elif kamerayı aldı. <laughs> Ayaklı da aldı, gidelim hadi. Evet arkadaşlar mangalı yapınca şöyle tepeye doğru çıktım. E, ortaya dedik biraz erisin yani. Değil mi? Görüyorsunuz akşam artık. Güneş batıyor. Çamların içine doğru çıktım şöyle çok güzel. Köyümüzün tepesi hemen üzerinde çamlıklar var arkadaşlar. Bu çamlar benim çocukluğumda dikilmişti. Okulda giderken üçüncü sınıf dördüncü sınıfa giderken dikilmişti bu çamlar. Maşallah büyüdüler. En az şimdi bunlar yirmi beş senelik falan çamdır. Tamam. Geliyor musunuz kızım?
Geliyorum baba.
<laughs>
Baba İbrahim'e burada olduğumuzu söyleme.
Niye kızım?
Çünkü o burada geçti.
Saklanıyor o zaman.
Eymen de geldi.
Ha.
Onlar o bizi bulamazsın gör.
Hadi gelin manzaraya baksan muhteşem bir manzara var. Akşam güneşi harika.
Hadi gel Eymen.
Bizim köye gölge geldi ama bulutlardan. Hava açsın. Ya.
Nasıl da görüyor?
Değil mi? Ne güzel çıkıyor değil mi Ali İbrahim?
Evet ama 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 ben şu ağacı çekmeni istiyorum.
Baba Haribi.
Yüzünü yıkamamış galiba.
Çekiyorum. Harika mı?
Baba hadi
Hayır şuradaki.
E çektim işte.
Ha o biz
Hı. Onun arkasındaki şu.
Onu alıyor mu? Onu almıyor. Güneş vuruyor.
Baba.
Ha.